Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir birlikte Minecraft'ta oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi dün, dünkü videoyu hatırlarsanız buraya abim ev yapmıştı. Şimdi dünkü videoyu devam ettireceğiz arkadaşlar. Evimi karşısına yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım videoya. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız seviniriz. Şimdi e, neyden yapacaktım ya? Şunu alalım. Başka şey ne alalım? İyi, betondan mı yapsam? Dur bir dakika, tamam. Ben ne yapayım? Buraya bir köy evi gibi yapacağım. Bir şeyler arkadaşlar. E şimdi cam alalım. Cam bu olmasın ya. Cam ne olsun arkadaşlar? Cam bu olsun şimdilik. E, yapmaya başlayalım. Şimdi büyük yapacağız da. Başladım. Yanlış yaptım ya. Arkadaşlar bu serinin daha devamı gelecek. Yani like atarsanız her şey gelir arkadaşlar. Bizden her şey gelir. Şunu şuraya cam koyayım. Koyduk. Şimdi şöyle yapalım. Dur bir dakika, yanlış yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abiminkine çok benziyor. Bakalım. Benzemedi ama neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar bu serinin FIFA'sı da gelecek. P U B G de gelecek. Brawl Stars da çekecek. Bugün Brawl Stars çekebilirim. Çekebilirim yani. Ama arkadaşlar ab- abone gelirse abone gelirse her şeyi yaparım ben. Arkadaşlar bu arada ben Ahmet Ahmet'in kardeşiyim. Arkadaşlar siz büyüdüğünüz mü ne olacaksınız? Ben YouTuber veya futbolcu. Futbolcu olacağım ama sakatlanırsam sezonu kapatıp YouTuber olacağım arkadaşlar ben. Yani. Evet yapıyoruz. Şu yan taraf kaldı arkadaşlar. Dur. Burayı üç basamaklı yaptık. Tamam. Lan her şeyi yanlış yapıyorum. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta çekeceğim. Bu video bittikten sonra. Diğer evi katman kayasından yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Yapabilirsek yaparız arkadaşlar. Şimdi yani bir türlü video çekemedim. Şimdi çekmeye başladım. Abimden habersiz çekiyorum. İnşallah bana kızmaz abim. İçeriye lamba takalım. Ee, şundan Yatak. Şu olsun, şu olsun. Şu olsun. Şu olsun. Fırın olsun, şunları atalım. Bunlar lazım değil. Şu an lazım olan şeyler bunlar. Koyacağım çünkü arkadaşlar belim ağrıdı ya. Daha bir şey koymayacağım. Buradan ne koyabiliriz? Daha bir şey koymayacağım. Şuraya koyayım. Sandık nerede var ya? Burada var. Arkadaşlar diyelim ki buna malzeme koydunuz. Buna bakıyorsunuz yine aynısı var. Aldınız, bunda da yok. Oy. Arkadaşlar yapıyoruz. Evet, hepsini koyduk. Arkadaşlar en... Aa, ben malzemeleri niye koydum? Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kardeşim o uyuyor da rahatsız etti biraz beni, video çekemedim. Yani özür dileriz arkadaşlar. Rahatsız ettiğim için.
Arkadaşlar yapıyoruz. Aa, bunlar düşüyordu değil mi? Arkadaşlar şimdi çok büyük bir hata yaptım. Çimeni yapacaktım normalde. Aklımdan çıktı. Arkadaşlar ya of. Çok büyük hatalar yapıyorum. Hmm, şu kadar kaldı. Hmm. Abim de içeride film izliyor arkadaşlar. Yani. Evet şimdi yatak. Yağmur başladı ya. Esra.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Şu havayı ee, açık yapalım. Arkadaşlar benim evim mi daha büyük abimin mi? Yorumlara yazın. Benim evim mi daha iyi abimin mi? Evet arkadaşlar, videoyu bit- kapatıyorum. Bugünlük video bu kadar. Ve ben kaçıyorum arkadaşlar.